Nick'in ne?
İsmail Türken kardeş.
Ben de mezarcı.
Kimmiş?
Mezarcı.
Vallahi sana helal olsun. Gelsene Gatka'ya bir senin mezara bir sokağım.
Okey. Beni mezara sokacağını söylüyor yani. Denesin. Allah kim kusura bakma da yani böyle çok diyen adam gördüm. Çok da YouTube'a videosunu attım. Birisi oneman squad mı dedi? Buyurun benim. Mezar kazmak <laughs> öyle lafla olmuyor. <laughs> Adımız da boşuna mezarcı değil kanka. Bir şey deneyeceğim. Ölürsem kimse kızmasın. Mezarımı derin kaz biraderim, okey. Bu adam bir daha tümünü açmaz.
Elinde silahla lobide duran Esra. Sesimi duyuyor musun? Uçakta sesimizi duyan yok mu?
Duyuyorum seni. Var.
Oğlum Esra Esra deyip duruyorsun oğlum, biz mi cevap verek?
Duyuyorum söyle. Sen cevap ver tabii kardeşim, ne olacak? Fark eder mi?
Oğlum Esra Esra diyorsun, ne bileyim ya.
Fark ederse kahrolayım ben. Tamam kardeşim, sen ne kadar sinirlisin ya.
Uçakta niye konuşuyorsun ya?
Bazen oluyor reis ya. Şansın bol olsun. Nick'in ne?
İsmail Türken kardeş.
Oo, bol şans. Ben de mezarcı.
Kimmiş?
Mezarcı.
Vallahi sana helal olsun. Gelsene Gatka'ya bir savaşalım seninle. Senin mezara bir sokağım.
Okey kanka. Okey. Adı neydi hatırlamıyorum. <laughs> İsmail dediğini hatırlıyorum sadece. Beni mezara sokacağını söylüyor yani. Yani ya yapabilir. Bilemem. Denesin. Ben agresif oynuyorum. Bakacağız. Gatka'ya gel dedi de benim Gatka'da ne işim var? Gatka ne anasını satayım? Bunun adı ne? Yazmıyor. Bunun adı yazsaydı olurdu. Dır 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 dır. Yani çık ya işte çık.
Lan. Oğlum lan. Adam bir an beni vuracak sandım ha. Ha sende iyi loot vardır biliyorum ben, biliyorum. Tamam, burayı lootladık. Şu kitimizi basalım. Daha sonra işimize gücümüze bakalım arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Merak ettiğim konu şu ya. Mezarını kazacağım ne ya? Mezara gömeceğim ne ya? Vallahi kusura bakma da yani öyle çok diyen adam gördüm. Çok da YouTube'a videosunu attım ama o kişiyi ben bulur muyum bilmiyorum. Yukarıda 20 adam vurduk. Aşağı attım. Yakalarız onu diye düşünüyorum ya, bakalım. YouTube'dan bizi izleyen arkadaşlar bu arada lan YouTube'a hoş geldiniz. 5 gittiniz yapmadım ha. Like atın. Bu arada 3 milyon abone olacağız lan, çok az kaldı ha bak. Vallahi çok az kaldı. Abone olun. Like like abone, like like abone. YouTube'a video atamıyoruz bak. Tamam, gayet güzel olduk. 6 saniyemiz var. Burası neresiymiş acaba? Aha da Gatka yattı. Şimdi sıçmadın mı sen? Şimdi yemedin mi sen naneyi? Şimdi aha şurada bir tane araç var lan. Oğlum bu araç sabit değil ha. Sabit mi? Sabit oluyor ama kıpırdamış gibi. Kanka şimdi naneyi yemedin mi sen? Ama Gatka neresi acaba? Gatka bura ama her yer Gatka. Bize her yer Gatka gibi oldu ama. Nerede acaba? Bu Gatka mı acaba? Oy. Burası da boş. Lan o kadar sarıya nasıl düşmüyor? Yani eklentim de yok zaten. Zorla sprey atıyoruz ya. O adamları buldum herhalde lan. Dörtlü combo geziyor ha. Combo. Ya iyi de vurdum. Onlara kan çıktı böyle, hasar yemedi. Ya hasar bug'ı olması sıkıntı oldu. Anasını satayım. Kanka.
Kanka eklentim yok. İsmail ha, bu İsmail. Alo lan. Selamun aleyküm. Mezarımı kaz. Derin kaz lan mezarımı. Alo. Mezarımı derin kaz biraderim, okey.
Selam.
Tamam mı? Mezarımı derin kaz kanka. Mezarımı derin kaz ki çıkıp tekrar gelmeyeyim. Gelirsem çok daha farklı gelirim kanka. Kanka sakin ol bir bak. Bir aydır oyun oynamıyor olabilirim ama ellerim hala alev alev ha. Şşş. Gotko'da nasıl 4 kişi geziyor ama. Nasıl kumpas yapıyor ha? Bak çakallara bak sen. Ya çakallara bak sen. Yani arkadaşlar bize düşen görevi yaptık. Ya eklenti yok hiç lan. Oğlum eklenti versene kanka. Buggy iyidir. Buggy'mize geri dönelim. Mezarcı YouTube'a geri dönerse ne olur? Böyle benim mezarımı kazmak isteyenlere <laughs> ben mezar açarım kanka. Lan bot. O kadar yakın zaten şey olma şansı yok. Adam olma şansı yok. Oraya gelinceye kadar 10 kere duyarım zaten. Evet. Oradaki konuşma bir daha alabilir miyiz ya? Bir daha alalım o konuşmayı.
Uçakta sesimizi duyan yok mu?
Duyuyorum seni. Var.
Oğlum Esra Esra deyip duruyorsun oğlum, biz mi cevap verek?
Duyuyorum, söyle. Sen cevap ver tabii kardeşim, ne olacak? Fark eder mi?
Oğlum Esra Esra diyorsun, ne bileyim ya.
Fark ederse kahrolayım ben. Tamam kardeşim, sen ne kadar sinirlisin ya.
Uçakta niye konuşuyoruz ya?
Bazen oluyor reis ya. Şansın bol olsun. Nick'in ne?
İsmail Türken kardeş.
Oo, bol şans. Ben de mezarcı.
Kimmiş?
Mezarcı.
Vallahi sana helal olsun. Gelsene Gatka'ya bir savaşalım seninle.
Okey.
Senin mezarını sokağım.
Okey. Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle tekrar gördünüz. Mezar kazmak <laughs> öyle lafla olmuyor. <laughs> Adımız da boşuna mezarcı değil kanka. Drop'a gideceğim ama öncesinde bir tepede biri var mı diye bakacağım. Çünkü tepeden neyse ya. Kendine güven demişler. AVM. YouTube. YouTube. AVM yazın. Ya da AVM. Herkes AVM yazsın. AVM. AVM çıkacak çünkü. Ben AVM diyorum. AVM yazın ki AVM çıksın. Bak. Bak bak bak. Bak bak bak. Bak. Kanka çıksaydı iyiydi ya cidden. Önünde araba geliyor. Oğlum kilimi çaldılar lan.
Oğlum kilimi çaldılar. Bunlar aynı takım değilmiş. Altan! Oğlum oha! Kanka. Kanka buraya ne oldu lan? Hiç eklentim de yok. Beni zorluyorlar ha. Böyle olmaz. Bir sürü kill gitti bu arada. Harbiden bir sürü kill kaçırdım ya. Çok fazla kill alabilirdim. Kanka sen öldü diye bıraktım da Ferhat. Ölmemişsin be biraderim. Abi çift AR ben bayağı alışmışım ha çift AR'ye, değil mi? Fark ettiniz mi? Çift AR'ye ben bayağı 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 alışmışım bu arada ha. Şşş. Nasıl zevk alıyor musunuz cidden? Ha? Büyük ihtimalle öldürdüğüm İsmail beni izliyorsa YouTube'dan. Neredesin ha?
Ya kanka sıkıyorsun. Bir daha sık. Lan zaten kıyafetimi değiştirmişim yanlışlıkla. Ama biraz önce sıktın yahu. Nasıl ya? Aha gördüm seni. Şimdi yemedim mi nane? Ne yapacaksın şimdi? Arkadaşı geldi oraya. Şuraya geçeceğim. Burası biraz daha cover. Arkamda biri var. Öldüm bu arada. Öldüm bu arada. Adam orada pusuyor. Bomba atarsa öldüm. Bir şey deneyeceğim. Ölürsem kimse kızmasın. Tamam, ölürsem kızın. Ya botmuş. Bunun 3 kaskı var. Bunun 2. Çok korkarak sıkıyorum kanka. Ah işte. Eski günlerdeki mezarcı olsaydı. Şimdi şak şak bir ona bir ona bir ona bir... Neyse şimdi yine de öyle yaptık da. Biri orada sürünüyor. Biri burada sürünüyor. Takım Allah. Takım fight'ına saygım sonsuzdur. Ya takım ölecek ya ben öleceğim. Aha aha, eski mezarcı olaydı. Ah. Vay be. Hala eskisi gibiyiz ama işte. Aha M24. Zaten bunun korkumdan rahat ateş edemedim ki. Ah be. Ah be. Ah be.
Bu arada o ölen İsmail, bana meydan okuyan İsmail büyük ihtimalle yani beni izliyorsa, öldükten sonra izlenebiliyor. Eğer beni izliyorsa adam demiştir ki oğlum uçakta hayatım boyunca bir daha hiç kimseye laf söylemeyeceğim demiştir. Net. Net. O adam bir daha tümünü açmaz. Birisi one man squad mı dedi? Evet kanka. Buyurun benim. Bir zamanlar PUBG Mobile'i seven bir İsmail vardı ve mezarımı kazacaktı. Sonra oyunu silmiş. Yani anlamadım. Bu değil de 4 kişi nasıl geziniyorlar değil mi ama? 4 kişi nasıl da geziniyorlar. Vuracaklar ya. Bu arada 13 tane düşmanımız var. Biz her yeri gezmiş bulunmaktayız. Tamam, burada yakın. Gidelim. Yeni gelmedik arkadaşlar. Yeni geldik. Drop'ta ne varmış? Siz yazın hadi. Ben geçen maç AVM yorum, like attırdım, yorum attırdım. Sizler yorumlara yazın. Ben yine AVM var diyorum. Bu oyuna AVM yakışır. Şurada adam gidiyor. Ya. Groza sal bizi. Groza sal bizi. Önümden bayı geçti. Bak hala geliyor burada. Ona çarpıp drive-by yapıp onu alabilirim. En azından denerim. Yani ben öyle düşünüyorum. Oo, o da uçmayı sever. Kanka bak ya drive-by, bak drive-by o yaparsa vurur beni bu arada. Ama drive-by yapmazsa ben onu vururum. Onu adam sandım ben. Onu ben adam sandım. 3 milyon yapın ya lütfen. Vallahi bak çok az kaldı. 19.000 abone kaldı ya. 19.000 abone yani izleyen kaçtır acaba bu videoyu bilmiyorum ki. Arkadaşlar arkadaşlarınıza paylaşın. Yorum atın. Like atın. Bu vurur beni. İki kişiler.
Abi istek attım lan.
Üst çatıya çıktı. Çatıdan bana bakıyor. Kanka ben bu eve ilk defa giriyorum hayatım boyunca. Ya.
Abi kuzeni falan
Allah.
Kanka vallahi vurmayacaktım.
şükür iyi oynuyor.
Efendim?
Oynayışım.
İyi mi oynadım?
Oynayışım.
Leo. Ki övgüyü hak ediyordum bence. Haritada adam bırakmadım ki ben. Ben o adam beni tanıdı, vurmayacak sandım biliyor musunuz? O yüzden devam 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 devam. Win to win. Önünde biri var. Yo değilmiş. Ben büyük ihtimalle win to win dediğim zaman ekran bit. Allah! Sağda dolu. Bir ona. Evet, tam beni gördüğün anda. Sen o bombayı atıyorsun, o çukurdasın biraderim. 40 saniyem var. Biri orada. Abi bir yerde savaşıyorlar. Aa, savaşmıyorlar, direkt bitirmiş. Tepeden görürüm o adamı bu büyük ihtimalle bu arada.
Biraz onlarla oynaşayım mı? O kaldırsın düşüreyim. Denedim sadece. Dostum derdim sizi vurmak değil. Sadece seni vurmak. Oğlum şaka yaptım. Şaka yaptım abi. Şaka yaptım lan. Adamlar şakaya gelmiyor ha. Şş. Ne ayak lan bunlar? Hayır hayır hayır. Hayır hayır ya hayır hayır. Görecekler vuracaklar hayır. Arkadaşın seni sattı mı boss? Sen benim arkadaşım olsan ben seni satmazdım. Red Dot alacağım. Win istiyorum. Win istiyorum. Oyunu satmak istemiyorum. Ama çok kötü durumdayım. Adam burada pusuyormuş. Onun yeleğine bakacaktım, vazgeçtim sonradan. <laughs> Evet, YouTube kanalımıza abone olan arkadaşlar hepinize canı gönülden teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki buralardasınız. Evet, bir maçın da sonuna geldik. Adam sağ tarafımda hemen. Şurada pusacağım. O adam da sağda zaten. Kafa kafaya gireceğiz şu an. Ama o benim bu tarafa bakmıyor.
Lan adam ölümsüz. Silah çekti. Mertlik bozuldu. Ne mertlik? <laughs> Şaka bir yana winimizi aldık. 27 leşle birlikte arkadaşlar. YouTube'dan bizi izleyen, bize destek veren herkese teşekkür ediyorum. Ulan anasını satayım. Olaya bakar mısın ya? YouTube'a video çekmiyorum. Yayındayız. Bu arada arkadaşlar biz yayındayız. Diyorum ki bir tane maç atayım. One Man Squad YouTube'a video çekeriz diyorum. Ve Scrim'in bir maçına girmiyorum ve YouTube'a 27 kill win çekiyoruz. Kurgu yok. Anlaşma yok. Challenge yok. Düz oyunumuzu oynuyoruz. One Man Squad yani savaş üstüne savaş. Arada kalma. Tryhard zorlu bir maç. Evet, ve tek atıyoruz videoya ya. Evet, seviyorum sizleri arkadaşlar. YouTube kralsınız, adamsınız. Totalde bakalım kaç K? 5579 hasarla 27 leşle birinciliğimizi aldık. YouTube bence bir kanalımıza aboneliği hak ediyoruz. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada YouTube'da katıl butonuna hani katılan ve yorum yapan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Onlar da her gün canlı yayınlara gelen tayfa. Kralsınız. YouTube'da ara ara yayınlar açıyoruz arkadaşlar. Hatta bu videoyu ben yayında oynadım ve YouTube'da yayındaydım. Allah'a emanet olun. 3 milyona adım adım arkadaşlarınızla paylaşın videoları. Benim videoları kesit alıp TikTok'unuzda paylaşabilirsiniz. Keyfinize bakın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bay bay. YouTube. Görüşürüz.